Ateş Bey adından mı bilinmez sıcaklarla fazla haşır neşir biriydi. Karısına inat edip klima taktırmamak için elinden geleni yaptı. Sonunda ne mi oldu? Karısı oğlunu da alıp babasının yazlık evine gidince Ateş Bey sıcak evde tek başına kaldı. Kendi yöntemleriyle serinleyeyim derken başına neler geldi neler. Merak ediyorsanız üçgenlere tıklayıp izleyebilirsiniz. Ateş Bey sıcağa daha fazla dayanamadı ve en iyi çözümü buzdolabına ayaklarını uzatmakta buldu. Buzdolabına ayaklarını uzatınca serinliğin keyfinden uykuya daldı. Keyiften uykuya dalınca ayakları soğuktan dondu. Ayakları soğuktan donunca külçe gibi yere düştü. Yere düşünce yardım istemek için telefona doğru süründü. Telefona doğru sürünürken eve giren hırsızla göz göze geldi. Göz göze gelince hırsız Ateş Bey'in yürüyemediğini anladı. Cep telefonunu ve cüzdanını rahatça çaldı. Kaçmak için zaman da kazandı. Samsung klima taktırın, ayağınız donmuş bir şekilde yerde yatarken soyulmayın. Ateş Bey sıcağa fazla dayanamadı ve en iyi çözümü bir bardak buz gibi suyu kafaya dikmekte buldu. Bir bardak buzlu suyu kafaya dikince boğazı şişti. Öksürmeye başladı. Öksürmeye başlayınca hava almak için camı açtı. Camı açınca karşı binada bir mafya hesaplaşmasına şahit oldu. Mafya hesaplaşmasına şahit olunca artık çok fazla şey bildiğinden kötü komşu kapıya dayandı. Kapıya dayanan kötü komşu tıpkı filmlerdeki gibi baltayla kapıyı kırdı. Samsung klima taktırın, evinizin kapısının tıpkı filmlerdeki gibi baltayla kırılmasına seyirci kalmayın. Ateş Bey sıcağa fazla dayanamadı ve en iyi çözümü emektar vantilatörü çalıştırmakta buldu. Vantilatörü çalıştırınca sıcak estiğini fark edip üstüne buz kalıpları astı. Buz kalıplarını asınca serin rüzgardan da boynu tutuldu. Boynu tutulunca hareket edemedi. Hareket edemeyince buzların ağırlığından vantilatörün devrilmesini engelleyemedi. Vantilatör devrilince küçük bir yangın çıkardı. Küçük başlayan yangın karısının anneannesine ait 90 yıllık koltuğun yanmasına neden oldu. Samsung klima taktırın, karınızın anneannesine ait 90 yıllık koltuğun yanmasına seyirci kalmayın.